Ben
Ne?
gidiyorum ben.
Gidiyor musun? E şimdi geldim ya, bir soluklanaydın. Sonra git. Bunun için mi çağırdın ki beni?
Artık seni görmek istemiyorum ben.
Ha?
Yok yani şey yapamıyorum. Yapamıyorum. Böyle sürekli bir belanın içindeyiz. Bir karmaşa. Kaldıramadım ben ya. Olmuyor.
Ha. Anladım. Bu senin yaptığın ne biliyor musun? Adamı yarı yolda bırakmak.
Yarı yolda kalmak zordur inan. Ümitlenirsin sonra bakmışsın karışır kafan. Hasret çekersin her gün nasihat verir baban. Belli etmezsin önce sonra ağlarsın dayan. Kavga gürültü ardından hastane devam. Değişen tek şey hayat yok mu adamın polise selam. Babama anons geçer oglun sarhoş gel al. Hayır baba yok promil istersen kan al. Yalan yok üzülmesin diye söylemem. Çok seviyorum babamı lan kimseye değişmem. Babamsız hayata ben bu halimle gelemem. Milletin kahrını hiç mi hiç çekemem. Gittin gelmedin bir de gel diyorsun. Lanet olsun sana kadın bir bok bilmiyorsun. Yüzüme bakmadan geldin ve gidiyorsun. Yalan söyleme bari sen beni sevmiyorsun. Ben burada yazarım sen okursun gülerek. İnadıma mı yapıyorsun üzüldüğümü bilerek. Kafa yapıyoruz biz her gece sigara dönerek. Katlanıyorum işte dumanla ciğerleri delerek. Soranlara tozlu hayata hiç bulaşmadım. Bulaşsaydım babama evlat olarak yakışmazdım. Ruh sağlığım yerinde olsa kimseye karışmazdım. Seni kalpten sevmesem gitmene darılmazdım.